Merhaba arkadaşlar. Pakoder Antalya Vefa Destek Grubu olarak orman beslemesine çıktık. İki tane ayrıca e, kediyi bir ihbar üzerine aldık. Bunları Büyükşehir Belediyesi barınağına bırakacağız. İkisi de çok bitkin bir halde. Oradan etlerden versenize. Gel bakalım. Gel. Merhaba. Merhaba. Bir tek beslemeyle kalmıyoruz. Aynı zamanda onları seviyoruz. Onlarla biraz vakit geçiriyoruz. Onların stresini atmasını sağlıyoruz. Şempanze. Senin patini yerim ben. <laughs> Gel bakalım gel. Birçok yere gezdik ama bugün yemek bulmak da gerçekten çok zor oldu. Dünkünleri dağıtmıştık zaten. Al bakalım. Mertcan o ileridekine de versene. O da yanaşmıyor fazla. Ye bakalım kuzum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.